Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu, bir izleyicim çok cici bir şekilde rica etmiş. Demiş ki ex partnerler, uzun süredir haber alamadığımız, neler yapıyorlar, dönme ihtimalleri var mı, ben neden unutamıyorum? Bununla ilgili bir açılım hazırladım. İki deste halinde. Şimdi bu gece obje yok. Ama illa objeye odaklanmalıyım diyenler için bunu koyacağım. Bir taraf dudak, bir taraf göz. Ben kart seçmek istedim. Neden bilmiyorum. Kartlar beni çekti. İlk destede, yani dudakta pembe olan da böyle pembeli morlu bir kadın figürü. Göz olanda da böyle iki tane düştü. Birisi kırmızı kalp, birisi de yeşil bir ağaç figürü. Arasına odaklanıp seçin. <clears throat> Burada biraz detayına inerek şeye de bakacağız. Yani neden unutamıyorsunuz ya da neden aklınızdan çıkmıyor? Hani bu bağlantı sağlıklı mı? Evet, ben şimdi dudağı seçenler, yani ilk deste bu kadın figürünü seçenlerle başlıyorum. Diyor ki tam da şu anda ben de seni düşünüyorum. Senin aşkın benim içimi ışıkla dolduruyor. Seni seviyorum. Şimdi bu kişi sizi hala unutmamış. Seviyor. Anlık enerjide de sizi düşünüyor olabilir. Siz de onu o yüzden düşünüyor olabilirsiniz. Burada diyor ki ama aramızda üçüncü kişiler var diyor. Korktuğunu biliyorum. Korkarım hayatımda başka biri olabilir. Korkarım karımı, kız arkadaşımı bırakmayacağım. Lütfen dur. Sadece ben ve sözde öteki için endişeleniyorsun. Varoluşum hayattaki tüm amacın mı? Yani şu an aktifte hayatında biri olmadığını biliyorsanız bile birisiyle flörtleşiyor olabilir. Aklında bir seçenek olabilir ya da gerçekten hayatına sizden sonra belki birisini aldı. Şu an yok, belki çıkarttı ama bir üçüncü şahıs varmış burada. Yani hayatına birisi girdi mi diyorsanız girmiş. <laughs> Şimdi sevgili dudağı seçenler. Bu insan size kendini ispat etmek için çok uğraşmış. Hatta gitmiş başkasını tercih etmiş ama onun tarafından ya terk edilmiş ya da sizde bulduğu duygusal yakınlığı ve sıcaklığı bulamıyor.
Kime tercih ettiyse, ne için başka bir tercihte bulunduysa şu an dönmek istiyor. Dönmek istediği için onun enerjisini hissediyorsunuz, aklından çıkaramıyorsunuz. Sizinle yeni bir başlangıç hayali var. Çünkü siz artık belki de burada yıllar geçmiş ve siz artık ondan çoktan vazgeçmişsiniz ve hiç enerji göndermiyorsunuz. Sizden hiçbir şey alamıyor. Ee, eskiden ilgi çok gösterirmişsiniz. Şimdi böyle kapınıza köpek gibi gelmek istiyor. Ve, e, ben ettim sen etme demek istiyor. Ve bunu yapacak sanki bu insan. Hani yapmayacak da değil. E, ayrılınca özellikle de bekar kaldığında, şu anda eğer evliyse veya birlikteliği varsa bunda hiç mutlu değil. Onu da söylemek istiyor. Yani yuvama yağmur yağıyor. Hiç mutlu değilim. Seni kime tercih ettiysem o kişiyle olmadı diyor. Ve ayrılıp gelme isteği var. Bunu başardığı zaman da gelecek bu insan. Burada özellikle de, e, ama bu insanın şöyle bir şey söyleyebilirim. Yapısal olarak geldiği zaman bu kişiye dikkat etmeniz lazım. Neden? Nedenlerini şöyle sıralamak istiyorum. Şimdi daha önce ciddi bir birliktelik geçirdiyse özellikle evlilik veya ciddi niyetle gelmeyecek. Yani sizinle böyle neşeli, eğlenceli, dertsiz, tasasız bir hayat istiyor. Ve bazılarınız için bu insan kendini zaten bekar enerjisinde hissediyor olabilir ama hayatında biri varken veya ayrılmadan size gelmek isteyebilir bir ilişki yaşamak adına. Yani burada sizi, e, evet bu insan istiyor, gelecek, adım atacak ama çok da dikkatli olmanız gereken durumları var. Çünkü direkt üçüncü kişi enerjisi de attı. İşte samimiyete dikkat etmeniz lazım. Yani bu insan ile aranızda hep güven sorunları varmış. Yani siz ne yapsanız kendinizi sanki kanıtlayamamışsınız. Şimdi de o size kanıtlayamayacak belli ki. Maske takıyor, e, ve birisini terk etmesi gerekiyor. Büyük bir dönüşüm gerçekleştikten sonra gelecek. Yani bu insan gerçekten size karşı hislerini saklamış. O yüzden onu çok düşünüyorsunuz ve sizi terk ettiğinden sonra ya da belki de ayrıldığınızdan sonra siz büyük bir dönüşüm geçirmişsiniz. Siz de artık ona karşı maske takıyorsunuz. Evet, gelmek istiyor ama gelemiyor. Kendini kısıtlı, sınırlı hissediyor. Ya engellediniz ya hayatında birisi var gelemiyor. Hani bir kısıtlılığı var bu insanın. Çok canı sıkkın, sürekli sizi düşünüyor. O yüzden aklınızdan çıkaramıyorsunuz. Oh canımıza değsin. Oh.
Beter olsun. Ama sizde de işte kalp çakrası blokajı veriyor. Yani size bu insanın gelmesine siz de izin vermiyorsunuz. Çünkü affedememişsiniz. Ee, öyle bir durum var ki kalbinizi açamıyorsunuz, güvenemiyorsunuz. Bunun için size tavsiyem kalp çakrası frekansları dinleyin. Yoga yapıyorsanız kalp çakrası ile ilgili duruşlar var, pozlar var. Onları yapabilirsiniz. Yeşil gıdalarla beslenin. Yeşil renkli böyle malahit, yeşim gibi, e, taşlar taşıyabilirsiniz yanınızda. Pembe kuvars olabilir. Kalp çakranızı şifalandırın. Evet, çok büyük cephe almışsınız bu insana siz. Gerçekten bu insandan çok yaralandığınız için, hatta bu insandan ayrıldıktan sonra siz tekrar hayatınıza uzun bir müddet kimseyi alamamış olabilirsiniz. Bunun için de artık bu koruyucu zırhını çıkarmalısın diyor birazcık. Yani bu kişiyi kabul etmeyebilirsin geldiğinde ama lütfen diyor hani bu kadar kendini korumaya alma. Bir de sanki hani bu dönüşüm süreci sizin için çok sancılı geçiyor. Sanki geldiğinde de hani size adım atsa bile artık böyle, e, teninizde neredeyse hissedeceksiniz ya. Böyle bir acı, keskinlik, hani öyle bir şey durumu olabilir, söz konusu olabilir. Barışmak istiyor, e, tutku çok fazla, tutkudan bu adımı atacak zaten, e, cinsellik enerjisiyle atabilir. Ama, e, işte geçmişte belki de sizi reddetmiş, bizim aramızda yeterli o kimya yok ya da o çekim yok demiş size ve belki de sizden ayrılan kişiymiş. Ama belki de siz şimdi ona diyeceksiniz ki tamam geldin, gördük ama ben artık eskisi kadar bir şey hissetmiyorum sana. Bu da olabilir. Çünkü çok cephe aldığınızı görüyorum, kalp çakranız blokajlı görüyorum. Güzelliğe çok dikkat eden bir insanmış ve hatta sırf bu yüzden, e, ayrılınmış olabilir. Yani belki daha güzel biriyle beraber oldu, belki işte başkasına gitti ya da çok işte sizi eleştiriyordu belki görsel anlamda. Ki bu benim en sinirlendiğim şeydir. Bir insanı beğenmiyorsan niye görüşüyorsun? Görüşüyorsan niye tipini, tarzını eleştirirsin mesela? Ki çoğu ilişkimde de olmuştur. Yapılmaması gereken en büyük hatalardan biridir. Erkekler genelde kadınların özgüvenini kırmak için yap-, yaparlar. Hani karşı cinsi bilemeyeceğim. Ee, kadınlar neden yapıyor ama burada bence sizi çok eleştirmiş ve siz ondan sonra zaten kendinizi çok değiştirmiş, dönüştürmüş ve güzelleşmiş de olabilirsiniz. Ona inat. Çok da iyi yapmışsınız yaptıysanız. Ve, e, Aslında bu durumun kökeni, aranızdaki durumun kökeni önceki yaşamlarınızdan birine dayanıyor. Yani bu insan bir karmik partner olabilir. Aranızda ya da bir karma olabilir. Ve diyor ki meleklerinden geçmiş deneyimlerini hatırlaman, bırakman, ders alman ve iyileştirmen için yardım etmelerini iste. Yani ister bu insanla yeniden başlayacak olun, kabul edecek olun, ister etmeyecek olun. Çünkü burada her iki enerjiyi de verdi. Yani bu ihtimaller dahilinde her ikisi de olabilir. Bazılarınız sıfırdan sayfada açabilir, bazılarınız gönderebilir bu insanı istemiyorum diye. Ama diyor burada, e, geçmiş deneyimlerinizi hatırlayın, bırakın, ders alın ve iyileştirin. Yani yeniden başlayacaksanız da aynı sayfaları tekrar açmamaya çalışın, aynı sorunlar önünüze çıkmasın, tekrar kopuş olmasın veya bu insandan uzaklaşacaksanız da almanız gereken dersleri aldıktan sonra yolunuza bakın diyor. Geri dönüyor bu insan ama işte, e, sizden de korkuyor öc alırsınız diye. Aranızda çok büyük şanssızlıklar olmuş. Yani dedikodular dönmüş, hatta böyle karma ya da işte, e, negatif enerji, siyah enerji gibi durumlar olmuş olabilir. E, siz rahatsızlık geçirmiş olabilirsiniz bundan ötürü ya da bu kişi rahatsızlık geçirmiş olabilir. Burada özellikle de bu insanın ayrıldığının haberi gelecek size ya da ilişkisinin iyi olmadığının haberi gelecek. Bu da aslında sizin karmanız. Yani sizin bunu duy-, duymanız gerekiyor. Çünkü size burada çok büyük kazık atmış bir insan var ve, e, ne halde olduğunu, ne çektiğini göreceksiniz. Size çektirdikleri yüzünden. Siz, size ö-, bedelini ödemeden, diyetini ödemeden gidemez. Bu, e, hayatıyla ilgili bu sıkıntılarını duyacaksınız siz. Bu yüzden aklınızdan çıkaramıyorsunuz bu insanı. Yani bu onun sanki cezası. Gelip size bunları anlatacak. Sizden sonra mutsuz olduğunu. Sizi tercih etmediği için mutsuz olduğunu. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen gelelim. İlahi adalet işte. Hiçbir haksızlık kar kalmaz. O gün kaçtık diye düşünürsünüz. En çok kul, halk, kul hakkından korkarım. O gün kaçtık diye düşünürsünüz. İki yıl sonra yakalar sizi. Bir kaza olarak, bela olarak. Tabii Allah korusun. Hak etmeyene olmaz. Şimdi e, göz, göz seçenlere geliyorum. Yani kırmızı kalbi seçenler. Kırmızı veya mavi kalp, yeşil kalp. Burada diyor ki çok fazla deniyorsun, biraz zamana bırak, akışa bırakalım. Hayat değişen döngülerden ibaret. Eğer değişime direnirsek hayatın doğal akışına da direnmiş oluruz ve gereksiz stres yaratırız. Akışta kalalım. Nereye gideceğimize sen bile şaşıracaksın. Siz biraz kafayı takmışsınız bu ex partnerinize. Neden?
Aşkta mutluluk, seni seviyorum nokta ve her zaman böyle olacak. Bunu ikimiz de biliyoruz. Birlikte olduğumuz zaman bu benim için saf mutluluk, sen benim rüya kadınımsın veya erkeğimsin ve seninle olmak istiyorum. Bunun için her şeyi yapacağım. Lütfen bana güven, biz bir takımız ve tüm engelleri kaldıracağız. Söz veriyorum. Hmm, seviyor bu insan sizi. Bakalım şimdi biraz da klasik tarottan soralım. Neler var? Kılıç Kraliçesi. Hmm, kader çarkı ters, denge, kılıç ikilisi. Siz bu insanı görmüyorsunuz veya görmek istemiyorsunuz ama bu insan sizinle iletişim kurmaya çalışmış ya da çalışacak. Önümüzdeki iki aylık süreç içerisinde Yay burcu dönemini çok baskın veriyor. Özellikle de Kova, Terazi, İkizler veya Yay enerjisi taşıyorsanız daha da net odaklanabilirsiniz şu an. Sizin tepkinizden çok korkan bir insan var veya sizin hayatınızda biri olmasından ve onunla savaşması gerekmesine, gerektiğini düşünerek korkan bir ex partner bu. Ve aranıza bir karmik durum girmiş. Siz bir şanssızlık yaşamışsınız ama bu sizin yüzünüzden de olmuş biraz. Siz fazla sivri dilli, zeka çalıştıran, detaycı, mantık insanı olabilirsiniz burada. Ee, çok ciddi bir birlikteliğe bile ufak bir detaya takılarak siz bitirmiş olabilirsiniz ya da birini kesip atmış olabilirsiniz. Yani bu ex partneri kesip atmış olabilirsiniz. Ama bu sizin karmanızdı diyor. Yani siz de üzülmüşsünüz. Bu durum şimdi bu şanssızlık dengeleniyor. Bu arada bu desteği seçtiyseniz bol bol su için. Bu karmik durum her neyse birazcık, e, arındırmanız lazım kendinizi. Temizlik yapın, arınma ritüelleri yapın, aura temizliği yapın, ev temizliği yapın sirkeyle, adaçayı yakarak. E, bu döngünün sonuna gelindikten sonra, çünkü size sanki burada, yani eğer negatif enerji yapıldıysa mesela size yapılmış. Onu görmeyin, duymayın, bilmeyin diye. Ya da belki de şöyle bir durum var. Hani ayrıldınız ama bir başkası da vardı aklınızda. O yüzden ayrıldınız. Şimdi de hala kararsızsınız mesela. Hayatınıza o kişiyi mi alsanız, ex partnere mi dönseniz ya da ex partner mi iyiydi acaba? Şu an bunu sorguluyor, düşünüyor, bağdaştıramıyor olabilirsiniz. Ama bu e, ex partner diyor ki sen kafanda beni çok sorguluyorsun.
Sürekli beni düşünüyorsun. Sen biraz enerjini benden çektiğin zaman enerjiler dengelenecek ve ben de seni seviyorum. Sana adım atmaya çalışacağım zaten. Ama burada sizin şöyle bir durumunuz var. Çok fazla sinir, stres yaşıyorsunuz siz. Gerginlik. Biraz huzura eremezseniz bu süreç uzayabilir. Huzura ererseniz ancak bu süreç, e, kısalacak ve bu insan size adım atabilecek. Burada gerçekten de bakın bu insan sağlam, eğer gelecekse kimsenin olmadığını bilmeden, e, bilerek gelmek istiyor. Pardon. Yani hayatınızda kimse olmadığını öğrenecek, ancak o zaman gelecek. Çünkü çok sağlamcı, yaptığını sağlam yapmak istiyor. Birisiyle kavga etmek veya tartışmak istemiyor sizin için. O da var. Yani riske atarak gelmek istemiyor kendini. Siz bu insana karşı yazdan beri daha böyle hissizleşmiş olabilirsiniz. Hatta bu insanı ilham olarak kullanıyor olabilirsiniz. Ya da bu insan sanatla uğraşıyor olabilir. Ee, ve sizinle ilgili bir şeyler yazıyor, çiziyor, karalı, karalıyor veya işte boyuyor olabilir vesaire. Ee, böyle bir durum olabilir. Evet, bu insanla siz tekrar bir araya gelebilirsiniz. Aranızda büyük bir manyetik çekim var. İlişkinize tekrar bir şans verirseniz bu sefer nişanlanmayla ya da evlenmeyle sonuçlanma ihtimali var diyor. Bu yüzden aklınızdan çıkaramıyorsunuz. Ya da belki nişanlıyken ayrıldınız. Ama sizin bu insanla ruhsal da bir sözleşmeniz var. Fakat bu ruhsal sözleşmeyi tamamlayabilmeniz için, yani evlenebilmeniz ya da ilişkinizi bağdaştırabilmeniz için sizin önce kariyer yolunuzu bulmanız gerekiyormuş. Yani elinizin ekmek tutması, iyi bir para kazanmanız ya da bazılarınız için tanınma, şöhret olma gibi durumlarınız olmuş olabilir ya da kariyerde çok yükselme. Önce bunları sağlayacaksınız, ondan sonra bu insan tekrar hayatınıza geri dönecek. Yani böyle bir anlaşmanız varmış çünkü sizin bu insanla. Daha doğduğunuzda kadersel anlaşmanız böyleymiş. Ama inançta kalmanız gerekiyor diyor. Bakın burada bu insan daha ilk tanıştığınız anda bu ex partner size çok acayip bir insan olarak görünmüş. Yani hiç size benzemiyor ya da belki hiç tarzınız olmayan biriydi. Ama diyor ki bu, e, acayip karşılaşmanın kadersel olduğunu ve eğer inanırsanız sizin hayatınıza bu sefer, e, hatta yüksek seviyede bağlılıkla geri döneceğini söylüyor. Evet, burada aranızda inanılmaz ilerlemeler olacak. Kök çakrası ile ilgili bir blokaj varmış. Ee, sizde veya aklınızdaki kişide. Bu hatta cinselliğe de yansıyor olabilir diyor.
E, ikinizde de. Ve burada, e, aranızdaki bu tutkudan dolayı ya da kök çakradan bağlı olan partnerlerin çocuk olma durumları oluyor. Belki de sizin de gelecekte çocuğunuz olacak. Bu durumdan ötürü diyor, hani güzel ilerlemeler, hızlı ilerlemeler olacak ve, e, bunun, e, daha hızlı gerçekleşebilmesini istiyorsan kendi, e, ilerlemene odaklanmalısın. Dersler almalısın, kendini geliştirmelisin, hobilerine odaklanmalısın, yaptığın işe kendini vermelisin. Sen ne kadar çok ve çabuk şekilde kendini geliştirirsen o kadar hızlı şekilde bu insan tutkuyla sana geri dönecek diyor. Ve kulak çakraları. Hem dış kaynaklardan gelen hem de zihninin içindeki sesler, müzik ve kelimeler halinde ortaya çıkan mesajları fark et. Bu mesajlar dualarının gerçek cevapları. Bu insanla ilgili siz müzikler aracılığıyla ya da dinledikleriniz aracılığıyla mesajlar alıyorsunuz. Hiç farkında değilsiniz belki de. O yüzden dinlediklerinize çok dikkat edin. Daha önce de sizin söylediğiniz şeyler onu çok yaralamış olabilir. Onun söylediği şeyler de sizi çok yaralamış ve kulak çakralarında blokaj oluşturmuş olabilir. Ama aranızda ruhsal bir bağ var. Aslında her iki taraf da çok iyi niyetli. Tatilde tanışmış olabilirsiniz ya da bunu bir tatil flörtü ya da kısa dönem olarak görmüş olabilirsiniz ama sizin özgüvene gelmeniz gerekiyor. Hayatınızdaki önemli problemleri öncelik almalısınız. Bu insana zaten, e, hani bir gözle bakıyorsunuz. Tek göz açık, tek göz kapalı. Yani böyle işte istemem yan cebime koy durumu var artık biraz. <laughs> Belki de uzun zaman gelmediği ya da görüşmediğiniz için ama bu insan size çok büyük, hatta, e, güzel bir gün yaşatacak. Büyük bir sürpriz yapabilir. Hayatınızı alt üst edecek. Ve burada bir arkadaşınızdan da yardım alabilir veya siz arkadaşlarınızdan destek görüyor olabilirsiniz. Veya bu insan sizin geçmişte arkadaşlık kurduğunuz ya da en yakın arkadaşım dediğiniz kişi de olabilir bu ex partneriniz. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.